Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir taktik videosuyla karşınızdayız. beş beş iki üç taktiğinin tersten oynayışı. Online klasmanda oynayacağız çünkü biliyorsunuz beş forvet olayını maalesef ki MyClub'da yapamazsınız. Bu taktik ne işinize yarayacak? Arkadaşlar bu taktik sizin arkadaşlarınızla oynarken veya ne bileyim işte internet kafede yan yana oynarken ya da online klasman yaparken işinize yarayabilecek bir taktik. Ben hemen, evet, manavcımız da geldi bu arada. Arkadaşlar taktiği çok dikkatli izleyin. Güçlü bir rakiple de oynayacağız. Ya senin patatesine de soğanına da ya. Boateng. Görüyor musunuz? O kuru soğanların böyle o baş kısımlarını senin. Aha. Arkadaşlar taktik bu şekilde. Martinez, Kimi bu şekilde yapacağız ve çok önemlidir. Hemen şöyle gelişmiş talimatlardan kontra hedefi Coman, kontra hedefi Müller, çakılı olarak da Coutinho ve Gnabry'e vereceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hücum talimatı kontra atak uzun geniş, e, dizilişi koru, destek aralığı full. Defans talimatı ise bütün hepsi full geride arkadaş. Yoğunluğu da full böyle açacağız. Ve çok önemlidir markajı. Bu iki tane adamı da hemen böyle forvetlere vereceğiz. Rakibimizi kontrol edeceğiz şimdi. Rakibimiz de güçlü biri. Hemen kontrol ediyoruz. Orvet altı yetmiş nokta yedi galibiyet oranı var. Bakalım nasıl bu taktikle iş yapabilecek miyiz? Evet kardeşim, Allianz Arena'da Bayern Münih'in mabedindeyiz. Bu elektrik şeyi için herhalde. Bu elektrik mi üretiyor bu şeyler, pervaneler? Bunu yorumlara lütfen yazmanızı rica ediyorum. Allianz Arena'da maça biz başlıyoruz. Bakalım neler olacak. beş forvet oynuyoruz arkadaşlar. Ve bu beş forvetle rakibimizi gondiklemeye çalışacağız. Şimdi attık pasımızı. Javi Martinez, Gnabry. Tekrardan bir pas. Hadi Javi. Şimdi kontra atak şansı olabilir, aldık yere. Kim mi? Kim mi pasını verdi. Suratına çarptırıp onu af afallattık ve tekrardan atağa kalktık. Şimdi aldık topu. Sakiniz, biraz oyuncular dönmekte zorlanıyor ama problem yok. Attık pasımızı. Coman indirdi. İçeriye doğru Müller savunmaya çarptı ve bir sıfır dakika beş. Müller. Bu taktiği oynadığınızda işte böyle rahat goller atabiliyorsunuz. Balık gol malık gol. bir sıfır öne geçtik. Bakalım şimdi. Tabii ki daha taktiğin başı arkadaşlar. Siz rahat olun lütfen. Attık pası. Tekrardan verdik. Kanatta bir boşluk. Attı. Coman aşırttı. Coutinho gidiyor. Coutinho. Coutinho gerçekten neden bu kadar ağırsın bilmiyorum ama. Eyvah eyvah, bas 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 bas. Çok dikkat. Bakın burada kontrollüyüz arkadaşlar.
Yine attı. Arkası dönük pasların geçmemesi gerekecek diyeceğim ama zaten balık gol attığımız için hiçbir şey demeyeceğim arkadaşlar. Aldık topu. Coutinho. Coutinho uzun gönderdi bakın pasa. Şimdi aldı. İçeride bir boşluk. İçeriye doğru girdi. Attı pasını. Geçmedi. Atak yine bizde. Baktık. Arka direk boş. Pas. Kim mi? Pasını verdi Coutinho. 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 Ara topu. Müller. Ortayı açtı. Allah'ına kurban Müller. Şimdi bir atak şansı daha. Baktı. Coutinho. İçeriye girecek. Attı pasını. Bir orta daha gelecek. Orta Lewandowski kaleci. Boş kale iki sıfır. on beşinci dakika. Taktiğe gel hanım. Manavcı kardeş. Taktiğe gel. Taktiği söyle bize. iki sıfır oldu. yüzde yetmiş galibiyet oranlı rakip işte görüyorsunuz. Bakın yine kontrollüyüz. Aldık topu. Şimdi Coutinho ortaya bir pas. Allah'ım yarabbim oraya atmak istememiştim. Şimdi Griezmann. Griezmann yine ayak koyduk. Ama öncesinde hakem yardım etme ne olur ya. Messi. Orası karışır. Orası karışır, aldık. Bir pas daha. Şimdi attık pasımızı Gnabry. Abi Coman gerçekten sığır mısın sen ya? Sokuk musun yani? Düzgün pas atsan üçü atacağız anasını satayım. Boateng vuramadı, çok dikkat. Eyvah. Eyvah. Müdahaleyi yaptık. Kontrollüyüz. Şimdi oraya atar gibi yaptık, buraya verdik. Bakın şurada düzgün atsa hepsi gol. Şimdi Gnabry gidiyor. Gnabry attı ortaya. Şimdi bir pas. Ara topu. Gol pozisyonu Coutinho. Coutinho girdi. Penaltı bekliyoruz. İçeriye ortayı da açtık. Oğlum göstere göstere kaleciye verdin ya. Yine bizde. Aldık topu. Kim mi? Attı pasını. Harikasın lan. Ortaya. Süper. Tekrardan aşırttı. Gol pozisyonu. İçeriye doğru. Son anda savunma. Tek kale oynadığımızı inşallah farkındasınızdır arkadaşlar. yüzde yetmiş galibiyet oranlı adam. Anasını belleriz biz bu taktikle. Çok dikkat. Pas. Suarez geçmedi. Verdik. İyi top. Şimdi aldık. Gnabry attı pasını. Ya bu yani gerçekten şu arkası dönük paslardan nefret ediyorum. Eyvah. Alaba. Oğlum ortaya Alaba'yı mı aldık biz ya? Taktiği de düzgün yapamıyoruz anasını satayım. Javi Martinez pasını verdi. Şimdi çok güzelsin. Attı. Bir pas daha. Bakın Gnabry gole gidiyor. Gnabry içeride bir boşluk. Ortayı da açtı, son anda savunma, korner. Korner taktiklerimiz olduğunu biliyorsunuz. Topun başına Alaba'yı alacağım.
Alaba şöyle bir baktı. Verdi pasını Gnabry'e. Gnabry içeri girecek. Gnabry. Gnabry. Gnabry pas. Bir şut. Şut. Oğlum önünde top. Vuruver be kardeş be. Vuruver anasını satayım. Ter Stegen uzun gönderdi. Offside. Offside bay. Tek kale. Mouse'u yiyeceğim şimdi. Tek kale oynuyoruz. yüzde yetmiş galibiyet oranlı adam lan bu. üç tane defansla oynuyoruz. Var mı böyle bir şey? Aldık. <clears throat> Eyvah. Şimdi verdik pasımızı. Tekrardan içeriye doğru girecek. Attı. Coutinho baktı. Coutinho faul yok mu hocam? Yok değil mi? Tamam. O zaman bu da faul değil. Zaten dokunamadığımız için faul değil. Bakın kapanıyoruz. Bundan sonra hücum değil defans yapmak gerekiyor. Kapan. Tekrardan bakın boşlukları kapattık. Zorlama bir pas yavrum. O, o top geçmez. Attık pasımızı. Şimdi kaç oğlum? Kaç oğlum? Kaç. Bir pas. Süpersin. Coman gidiyor. Coman gidiyor. Coman pasını... Ya at artık. Attı. Şimdi bir pas içeriye. Coutinho. Coutinho vurdu son anda savunma. Atak devam edecek. Kaç. Kaç oğlum. Karışır mı? Karışır. Boş kale. Olmadı. Aldık tekrardan. Çok zorlama bir pastı. Hiç gereği olmayan bir pastı. Ha, ya hata benim, farkındayım. Aslansın Neuer. Aslansın, sakin. Hata benimdi. Gerçekten benimdi. Kusura bakmayın. Şimdi bir pas daha. Coman gidiyor. Coman gidiyor. Coman pasını verdi. Lewandowski olmadı. Ortaya. Aldık. Bitirme. Bitirme lan Allah cezanı. Son on beş dakikalık aptallıklar benim yüzümden kardeşlerim. Kusura bakmayın. Pozisyon vermedik. Keşke MyClub'da da taktikleri böyle kendimiz e, şemalayabilsek, uygulayabilsek ama olmuyor. O yüzden bu şekilde online klasmanda yapabilirsiniz. Şimdi aldı. Sakiniz. Uzun gönderdik. Çok da uzun olmadı aslında ama. Ara top. Geçti. Bir pas. İçeriye doğru. Çok güzel bir top. Bir şut daha son. Oğlum mermiye kafa attı. Allah belanı. Vurun lan artık. Vurun. Ya oğlum öbür türlü kaysana. Öyle bir kayış mı var? Çok dikkat. Aldık tekrardan. Pasımızı verdik. Çok güzel. Ortaya dönerse. Ya bu Coutinho'yu sevenler var mı gerçekten? Ben adam yok diye aldım da bu Coutinho adam mıdır ya? Yorumlara yazsanız arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Bu da oyun planı yaptı. Ee, şöyle bir... Aa, Coutinho düşüşte gelmiş lan. Adama niye şey yaptık? Davis'i alalım biz oraya. Ya da Perisic. Oğlum bunların kadrosu çok iyiymiş lan. Perisic'i alacağım.
Vallahi helal olsun. Bunların kadrosu canavarmış. Perisic'i aldık oyunu arkadaşlar. Adam düşüşte gelmiş. Bakmadık. Bizim salaklığımız, bir de adamı suç atıyoruz. Şimdi aldık. Uzun gönderdi. Ya niye bu pasları geçiremiyorsunuz ben anlamıyorum ya. Aldık tekrardan. Ortaya. Bir pas. Şimdi Lewandowski içeriye girecek. Attı çalımı. Çok güzel Gnabry. Döndü tekrardan. Orta açacak. Savunma ama ayağıma hoca. Aşil tendonundan çok dikkat. Sana var ya yüzde yetmiş galibiyet oranına seni çıkaran kim varsa geçmişini var ya ben. O kadar söyleyeyim sana. Coman. Coman pas geçmedi, top bizde. elli altıncı dakikaya girildi. iki sıfır üstünlüğümüz devam ediyor. Açıkçası bağlantıdan da oynayamıyoruz adam akıllı. Oynayabilsem. Uzun gönderdim. Bak şimdi bak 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 izle. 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 Bir pas daha. Şimdi orada kim var? Perisic var. Perisic. Perisic. Ver faulü. Ver de dostluğumuz pekişsin anasını satayım. Faul yani. Perisic. Davis var daha arkadaşlar. Oo, bu kadro çok iyi. Şimdi baktık içeriye doğru. Perisic ortayı da açtı. Çok iyi bir yer açtı, olmadı. Atak devam edecek. Aldık topu. Bir pas. Kim mi? Gol geliyor. Kim mi? Kaleci. Atak devam eder. Karışır. Karışır. Aldık topu. Alamadık. Babayı aldık. Geri dönün. Geri dönün. Şimdi kaydım. Hiçbir şey. Ya hoca yemin ederim bak. Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver bana ya. Vallahi faul yok ya. Ya şu oyunu var ya ortada tutsun diye yapmadığı şey kalmadı. Ha, at at. Arthur. Arthur pas. Ver bir daha faul. Offside. Ya senin oynayacağın oyunu ben var ya ben beş yaşında oynuyordum ben bu oyunu be. Offside taktiği yapıyor. Şöyle bir <clears throat> boğaz şişirelim. Perisic koşuyor. Perisic yardıma, yardıma, yardıma. Yardım et, yardım et. Bu arada Reymen'e de buradan selamlar. Ortaya. Şimdi güzel pas. Attık. Gol pozisyonu Müller. Mart'ta açar güller. Sok şunu artık Müller. Aldık yine bizde. Ortaya. Kanada atamadık. Şimdi. Tamam. Sakin. Oğlum sakin ol. Hiçbir şey yapamayacak. Çok iyi. Messi orada. Alaba var. Ortadan aldık. Aha boşluğa bakın. Boşluğa. Allah doldu. Perisic. Kim mi? Eyvah. Eyvah. Aldık tekrardan. Kanatta bir boşluk. Süpersin. Şimdi abi anasını satayım. Adamları çeviremiyorum ki ya. Çeviremiyorum anasını satayım. Çok dikkat.
Ortaya aldık yine. Verdik pasımızı. Şimdi bir pas. İçeriye girecek. Attı. Çok güzel. Baktı. Bir pas daha. Çok iyi girdi. Ama Coman alamadı. Davis'i de alacağım oyuna. Hakikaten arkadaşlar yemin ederim bağlantıdan adamları döndüremiyorum ya. İnanılmaz bir taktik bu. Attı ortaya. Şimdi kaydık. Gol pozisyonu. Çektim kaleciyi. iki bir. iki bir. Kim yoruldu lan? Davis nerede? Davis'i alacağım oraya. Oynayabiliyor mu bilmiyorum. Ya bu maç normalde dönmez asla. Oyun planı yaptı o da. Bir dakika şöyle o zaman biz Davis'i şuraya alsak. yetmiş iki Peris orada kalsın. Müller. Hızlı bir adam var mı? Başka ona bakacağım. Başka da hızlı yok sanırım. Hadi Thiago'yu alalım ya. Thiago'yu alalım ya. Ayağı alışsın kardeşimizin. Şimdi başladık. Takımı fuller aldı. Uzun gönderdik. Alaba ne yapıyorsun oğlum? Yavrum ne yapıyorsun? Senin bir problemin varsa söyle gel. Maaşını falan mı vermiyoruz biz senin? Alırız. Yapma. Yapma. Oğlum uzağa atıyorum şu topu ya. Uzağa atıyorum. Olsun. Dokunduğu iyi oldu arkadaşlar. Hızlı taç kullanamayacaklar. yetmiş dokuzuncu dakikaya girildi. Şuraya atacak. Adım gibi eminim. Ama ama kapat. Out. Güzel. Neuer uzun gönderdi. Orada biri var. Sirkesi küpüne zarar. İndirdiği yerde ama maalesef bizden biri yok. Çok dikkat. İyi top. Suarez ama öncesi... Ya yapmayın böyle şeyler. Ne olur yapmayın ya. Uzun gönderdik. Kim mi? Vuramadı. Şimdi aldık tekrardan. Pas. Pas. Ve geçtik. Şimdi ortaya sakin ol. Ya onu bile pas atamıyorsun ya. Allah'ın belası. Onu bile pas atamıyorsun ya. Attık. Offside yok. İçeriye Davis. Çok süratli. Arka direk boş. Senin atacağın topun ta anasını ya. Bizde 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 al. Öncesinde faul yapmışız. Çok özür dilerim. Hocam kırmızı da versen sesimi çıkaramam. Çok sert oynuyorum çünkü. Çok sert oynuyorum. Messi uzun gönderdi. Vurduk. Şimdi ver pasını, tamamdır işte bu kadar basit. Attık. Şimdi orta... Ya Allah'ım ya Rabbim. Buraya atacak. Aldık topu. Pas. Abi neler yapıyorsunuz siz ya? Abi var ya bak sokuk dememek için kendimi inanılmaz zor tutuyorum şu anda. Heh. Heh. E, e, başka? Başka? Bak hareketlere bak ya. Hareketlere bak ya. Attık topu. Verdik.
Ya olacak iş değil. Vallahi olacak iş değil arkadaşlar. Yemin ediyorum olacak iş değil. Ya bu var ya, bu bana internet sağlayıcısı verenin oyun, bak veren kurumun, ya yemin ediyorum ölmüşlerine kadar laf etmek istemiyorum ya. Vallahi etmek istemiyorum. Bak bak görüyor musunuz? Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Bitti de kurtulduk yemin ediyorum. Arkadaşlar taktik çok iyi de bu yani anasını ama kazandık işte. Yani üç defans çıktı, beş forvet çıkıyoruz. Yani yetmiş galibiyet oranlı adam işte üç tane şut çekebildi. O da oyunun yardımıyla. Güzel bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Küfretmemek elde değil arkadaşlar. Kusura bakmayın ya. Etmemek elde değil. Bakıyoruz kaç puan verecek şimdi bizlere. Kontrol edelim. Şu bile mesela şu ekran bile dönüyor anasını satayım. Öyle, öyle düşünün. Şu ekran bile dönüyor bakın. Hala dönüyor. Bekliyoruz biz. Biz bekliyoruz. Evet çok şükür verdi. E, bu hesabımızda da bakalım kaç kaçta kaçtık. E, yetmiş iki nokta yedi galibiyet oranımız varmış burada da. Over six, six'i tuttu. E, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.